Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. San Andreas'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen sağ tarafımızdaki kırmızı işarete doğru gidiyorum arkadaşlar. Yeni görevimizi buradan başlatıyoruz. Dediğim gibi bütün görevler ilk başlarda
What's happening with you, Ryder?
Respect has to be earned, sweet, just like money.
evimizin olduğu yerden başlıyor.
So what you saying? You don't respect me?
Evet, bizim ekip toplandı.
What I'm saying is,
Gördüğünüz gibi Big Smoke var, Ryder var, Sweet
Speak up, nigga.
I'm hungry.
var.
<laughs>
Ah, man.
Hepsinin de karnı acıkmış anlaşılan.
Man
Hey, what's going on?
Öyle söylüyorlar.
cannot live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin, man. You gotta be hungry, man.
Man, what you fools trying to eat?
Yeah, I could eat.
What about some tacos?
That's wrong.
Tacos again? Hell no.
Chicken, man. No discussion.
Man, I don't want no chicken.
Evet, şimdi hep birlikte yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar.
Carl, you driving. Smoke look like he gonna pass out.
Arabaya bineceğiz. F tuşuna basıp arabayı sen kullan dediler.
How mom was shit?
Haritada işaretli noktaya gideceğiz.
We got to talk about it.
We all gotta talk about it. They was going for Sweet.
How you supposed to know that? You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
Evet, yol gibi görünen ama yol olmayan bir çıkmaz yer
Too damn scared.
Some people say they saw a green Sabre doing the work, then speeding away.
daha. Yani hep kestirme giderim çabasıyla giriyorum buralara.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Sonrasında çıkmaz sokak diye kalıveriyoruz.
Anyway, that's half of Santos you talking about.
Yeah, you right. My bad.
Hey, bruh.
They had sprayed the house. I ain't see shit.
Evet, kırmızı noktaya geliyoruz. Sonrası zaten bir ara sahne. Arabadan sipariş vereceğiz ve yemek yiyeceğiz.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Hey, I'll take a number 9. Fat boy.
Give me a number 9 just like his.
Let me get a number 6 with extra dip.
I'll have 2 number 9s, a number 9 large, a number 6 with extra dip, a number 7, 2 number 45s, one with cheese, and a large soda.
Adam bütün numaraları saydı ya. Yani midesine düşkün diyorlardı, hakikaten öyle.
Hey, sorry, bruh. You know I gotta know about mine.
I know, CJ.
Carl tabii ki annesinin nasıl öldüğünü bilmediğinden bilgi almaya çalışıyor.
Just try not to think about it. I mean, I didn't even know she was hit until it was all over.
Yeah, right. Let's eat.
Ama bir türlü öğrenemiyor.
Hey, don't we got beef around here? We been getting into it with these fools.
I can't stand cold food. Unlike you, I ain't never ate from a trash can.
<laughs> Oh, shit. Trash can bitch.
Pass me my food.
Hey, look. Kilo Trey scoping us out.
Damn, Ryder, you a jinx.
Shit, them motherfuckers headed to the hood.
Evet arkadaşlar, Ballaslar bizi gördü ve ateş ettiler.
Drive by! Move it, CJ. Hit it, go, go, go.
Bizim de onları durdurmamız gerekiyor.
Hit the gas pedal, ice niggas.
Yani bu adamları haklamamız lazım, öyle söyleyelim.
Why you ain't flying, Smoke?
I'll shoot 'em when I'm done eating.
Quit stuffing your motherfucking mouth.
Onlar da çete halinde geziyor.
Let's go.
I ain't stuffing, homie.
Biz de o şekilde.
I'm enjoying my meal. I kill that asshole.
Damn.
Stab out of here, CJ.
Hadi bakalım, bir de polis geldi başımıza şimdi.
This is great. Four.
Bir yıldız yandı.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them ballers.
I'm trying to enjoy my food.
You always crashing, CJ. And those fools are trying to enjoy our
You hit?
Evet, çok güzel oldu.
guest. Now come on, Smoke.
Hem bu adamları haklamaya
Shoot.
Hey, I'm just finishing my
uğraşacağız hem de polisten kaçmaya uğraşacağız.
The motherfucker!
Burada yapmamız gereken arabayı bu adamların yanına sürmek.
Oh, shit. Ketchup all over the seat.
The fist is a hand, motherfucker.
Gördüğünüz gibi ekip arkadaşları ateş ediyor zaten.
The fist is a hand.
But these was clean pants.
CJ, I want your ass.
Önemli olan arabayı çok yakın tutmak ki kolay hedef alsınlar. Ama polis de bize dirlik vermiyor bu arada. Evet, şöyle önünü kesmeye çalışsak
CJ, watch the damn road.
Chill, motherfucker.
olmadı.
This ain't a Sunday drive situation.
Ugh, my soda. It's all over the fucking floor.
Well, you can suck it up once we're done.
Evet, adam bayağı çevik kullanıyor. Önünde kessek kaçıyor yani.
Now keep an eye on the baller car.
Takibi bırakmıyoruz arkadaşlar. Sürekli dibinden sürüyoruz. Bir yerde adamlar ölmese bile araba patlayacaktır. Evet, dumanlar çıkmaya başladı ve alev aldı gördüğünüz gibi.
Move, CJ.
Kaçıyorlar. İnip bir şey yapalım diyeceğim ama bende silah yok ki.
Come on, CJ. Earn your keep.
Niye indim?
Stab out of here, CJ.
Bir tek şu beyzbol sopası var. Ha, hakladılar, tamam. Arabaya biniyoruz. Ve sarı noktaya doğru ilerliyoruz. Çok yakınındayız zaten.
Damn, that was some serious shit.
Yani haritadaki sarı nokta, buradaki kırmızı nokta.
Yeah, man, those baller fools.
That's one up for the Grove.
Say what, Smoke? All you managed to do was eat my damn food up.
Yeah, it was getting cold.
Y'all coming in for a beer?
Nah, baby, I need to get back to the crib. CJ, give me a ride.
All right, Smoke, let's go. See y'all later.
Evet, şimdi Big Smoke'u evine götüreceğiz. O farklı bir yerde oturuyor.
What was with you back there, Smoke?
Man, if you can eat your food while everybody else is losing theirs and blaming you, you straight, homie.
Oyun ilerledikçe bu adamdan da
What?
No.
ayrı görevler almaya başlayacağız. Yani Big Smoke'la yaptığımız ayrı
Just some poor
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
görevlerimiz olacak arkadaşlar.
Man, got some money from my aunt.
Evet, onun evi de burası.
I mean, it's a nice place and all, but the Grove is... Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
He don't mean it, CJ. He's still real tore up about your moms, man. Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Evet arkadaşlar, bir yemek diye dışarı çıktık ve başımıza neler geldi gördünüz. Los Santos'un tehlikeli sokaklarında tek başına gezmek hiç de akıllıca değil. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.